Trigeminal nevralji yüzün bir tarafında e, göz, yanak ve e, çene bölgesinde ya sürekli olmayan ara ara şiddetli ağrılar şeklinde e, oluşan bir hastalıktır. Genellikle yüzün bir tarafında olması itibariyle de diğer nörolojik baş ağrılarından ayrılır. E, ağrının şiddeti çok şiddetli olduğu için halk arasında delirten hastalık denmiştir. E, çok şiddetli periyodik dönem dönem gelen ağrılar diye sınıflandırabiliriz trigeminal nevralji. Trigeminal nevralji e, iki nedeni vardır. Bir doğumsal olarak gelen e, trigeminal sinirin beyinden çıktığı yerde olan damar basıları, bir de sonradan oluşan tümör, e, damar yumakçığının oluşturduğu trigeminal sinir basılarıdır. Biz buna primer ve sekonder trigeminal nevralji diyoruz. E, her ikisinde de eğer etken bası yapan etkeni M R'da görürsek de cerrahi tedavi olarak tedavi ediyoruz hastalarımızı. Trigeminal nevraljinin belirtileri yüzün bir tarafında oluşan ani şiddetli ağrılardır. Bizim tansiyona bağlı ya da migren ve gerilmeye bağlı olan baş ağrılarımızda yüzün tamamı ya da başın arkasından başlayıp yayılan, yayılan bir ağrımız vardır. Fakat trigeminal nevraljide yüzün bir tarafında çok şiddetli, yani ağrı kesicilerle geçmeyen ve dönem dönem oluşan ağrılarımız vardır. Trigeminal nevraljisi olan hastalar öncelikle nöroloji polikliniğinden randevu almaları gerekir. Çünkü nöroloji polikliniği bize diğer baş ağrı sendromlarından ayırt etmesi gerekiyor trigeminal nevraljiyi. Eğer trigeminal nevraljinin tam net tanısı konulduktan sonra ilk başta ilaç tedavisi denenir. Onların ilaç tedavisinde yetersiz kaldığı yerlerde de bize beyin cerrahisine göndermekteler. Öncelikle hastanın detaylı bir muayenesinin yapılması lazım. Altta yatan bir şeker, tansiyon gibi bir hastalığın olup olmadığını öğrenmemiz lazım. Bunları ekart ettikten sonra e, muayenedeki bulgularımızla beraber bir e, M R görüntüleme yapmamız gerekiyor. M R görüntülemede e, ne bulacağız? O sinire basan bir damar var mı? Anormal seyir gösteren bir damar var mı? Ya da trigeminal sinirin beyinden çıktığı yerde bir tümör var mı? Bir damar yumaklaşması var mı? Halk arasında baloncuk dediğimiz bir anevrizması var mı? Bunları ayırt etmek için de bir M R çekmemiz gerekiyor.
Evet. Evet, trigeminal nevraljinin tedavisi var. Kesin tedavisi de var. Bunlar aşamalı tedavilerdir. Öncelikle ilaç tedavisi denenmektedir. E, halk arasında epilepsi ilacı dediğimiz bir takım, bir takım ilaçlarla tedavi edilir. Onların e, bir süre sonra o ilaçlara direnç gelişebilir. O direnç geliştikten sonra e, botoksla e, ağrı olan yerler e, durdurulabilir. Ama bunun süresi de yaklaşık e, altı ay ile bir yıl arasında hastadan hastaya değişir. E, değişmektedir. İlaç tedavisiyle ve botoksla fayda sağlamayan hastalara biz mikrovasküler dekompresyon dediğimiz cerrahi ameliyat yapmaktayız.